Selamun aleyküm arkadaşlar. Serkan dayınızın kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün 2 Ocak 2025. Hava açık ve şiddetli derecede soğuk. Sabah saatleri ne yapıyoruz? Arkadaşlar yeni bir tarla tuttuydum. Tarlaya arpa ekeceğiz. Mibzerler herkes yıkadı, yerine koyduğu için bununla fırfırla arpa tohumu ekmeye çalışacağım inşallah. İlk defa ekeceğiz. Becerebilecek mi, beceremeyeceğiz mi bilmiyorum. Bekleyip görelim bakalım. Ayarlarını yapacağız. Şimdi tarlamıza doğru gidelim bakalım. Tarlada <clears throat> Gümüşhacıköy'ün dışarısında.
Hey. Geldik bakalım. Anam. Evet arkadaşlar. Tarla burası 6 dönüm. Şimdi biz bunu hiç ekmedik. Arpayı çalkalmış arpa 6 dönüme normalde 12 ölçek arpa gider. Biz 15 ölçek, 3 ölçek normalde fazla ekiyoruz. Şimdi burayı biz ayarlamamız lazım. Burayı şimdi gübre şeyinden sıkışmış lan. Sıkışmış lan. 5'e getirip 5'te deneyeceğiz bakalım. Ondan sonraki duruma göre bakacağız. 5'te deneyelim. Çünkü gübreden arpa kalın olduğu için bir 5'te deneyelim bakalım. 5 kademe. 5 kademe de burada aslında 5'te nereye geliyormuş? Bu da bayağı şey yapmadı bakalım. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah olur bakalım ama. Evet arkadaşlar bak 5'e getirdiğimiz halde sallandıkça şey yapıyor. Tıkanıyor. Güzel atıyor aslında da. Yo iyi güzel de. Biraz daha büyüteceğiz çünkü tıkanıyor. Çok tez tıkanıyor. Tıkandığı için az daha arayı açacağız yani. Açarsak daha güzel olur gibi geliyor bana. Az da motoru hoplattığım zaman daha güzel oluyor.
Arkadaşlar ne yaparsak yapalım bu tıkanıyor. Çalkanmış olduğu halde. O yüzden motoru sallamanın çok faydası var. Ta ona getireceğim. Son ayara getirdim. Bu düzende bak şu anda son ayara getirdiğim halde akmıyor. Ama motoru sallarsan güzel akıyor yani. Niye böyle yaptı? Onu anlamadım aslında. Güzel de. Oluyor oluyor. Çok feci oluyor. Ama son ayarı açacağınız şeyleri. Tarladan dışarı çıkmadıktan sonra elle saçımdan iyidir yani. Evet arkadaşlar. Ektik. İyi gözüküyor ama yani ona getirdik ama hepsini. Şimdi yoka gidelim bir tapan vuracak. İyi. Bir karışa kaç tane düşüyor acaba? Dur bakalım bir karışa kaç tane düşüyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15 tane bir karışa şey düşüyor. Hayırlısı olsun ya. Bakalım yapacak bir şey yok. 15 ölçek 6 dönüm yere şey ektik yani. Şimdi gübresini de getireyim. Gübresini de ekelim. Bakalım ne oluyor.
Gel ama şuradan var ya, geriden var ya gel.
Ne diyorsunuz? Havanın soğuğuyla bu fırfırından arpa ektim bakalım ama.
Oldu da emmi niye olmadı?
<laughs> Allah olur olmaz. Herkes mibzerleri koydular, yıkadılar. Şeyde bizim mibzer yok. Ben de bununla saçtım.
En iyisini etmişim abi.
İki torba da gübre saçarız, tamam, hadi eline koluna sağlık. Boşaltacaksın. Her ben video çekeyim, dur.
Sen aç aç.
Sana diyor sen işine bak. Yarın ünlü olacak, hiç ondan haberin yok.
Abi sen ünlü yapacak.
Arkadaşlar bu süper 20'ye 20 gübre, yani DAP yerine biraz daha ucuz oluyor diye bunu ekiyoruz bakalım. Gübreyi de ekiyoruz arkadaşlar. Şimdi iki torba da gübre aldık, onu da saçıyoruz. Ondan sonra kazaya vuracağız. Kapanmayı bırakacağız bakalım. Kazayağını da taktım ama arkadaşlar çekim yapılmıyor ya tek başına. O yüzden takarken gösteremiyor yani. Şimdi sürerken de biraz daha gösteririz. Şimdi oraya tapanımızı vuralım ve arpa ekimimiz bitsin bakalım. Şöyle yine de bir şey çekimi yapalım. Lan yalan, sen gelme lan. Gelecek mi? Gelme sen, gelme.
Şu kuyruk kuyruk ya. Arkadaşlar traktörle bayağı zor oluyor bu şekilde ya. Çekim yapması, motor çok sallıyor. Görüntü başınızı döndürebiliyor yani. O yüzden hayırlısı olsun bakalım. Hangi arpamız İnşallah iyi olur. Kollarım ağrıdı, kollarım telefonu tutmaktan. O yüzden şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Serkan dayınızdan selamlar.